Merhabalar, ismim Erhan Arı, ziraat mühendisiyim. Antalya ili Elmalı ilçesindeyiz şu anda. İşletmemiz iki bin on sekiz yılında Kırsal Kalkınma Projesi sayesinde gerçekleşti. yüzde elli bir hibe aldık. Burada iki bin on sekiz yılından itibaren topraksız tarım üretimi yapmaktayız. Salkım tipi domates yapıyoruz burada. Bu üretim esnasında kullandığımız bazı teknikler var. Bunlar bambu sarıları, hormon kullanmadan domates elde edebilmemiz için feromon tuzakları kullanıyoruz. Kimyasaldan uzak, en az şekilde kalıntı bırakmadan üretim yapabilmek için feromonları kullanıyoruz. Burada amacımız gıda güvenliğinin ön plana çıkmasıdır. iki bin on sekiz yılında başladığımız proje on sekiz dekarla başladık. iki bin yirmi bir yılında da bu projeyi kırk dekara tamamladık. Şu anda kırk dekar alanda bir üretim yapmaktayız. Tamamında topraksız tarım ve tamamında salkım domates yapmaktayız. Üretim modelinden memnunuz. Tüm yatırımcılara, tüm çiftçilere tavsiyemiz kırsal kalkınma yatırımlarından, bakanlığımızın verdiği teşviklerden yararlanmaları, tamamen ülke ekonomisine, yatırımcıyı hep mutlu edeceği faydalı projeler olduğunu söylemek isterim. Bu proje sayesinde yaklaşık günde otuz beş kırk kişi buradan iş sahibi oluyor ve bölgemize de örnek olmaya çalışıyoruz. Yaptığımız projeden dolayı çok memnunuz. Güzel bir tonaj elde ettik. Her yılda bunun üstüne koymayı hedefliyoruz. Daha kaliteli, gıda güvenliğinin ön planda olduğu bir üretim modeli tasarlıyoruz. Antalya'da artık bir kış dönemi üretim, ondan sonra da Nisan ayından itibaren de yayla üretimi var. Bu sayede döngü on iki ay devam ediyor. Artık Antalya'da on iki ay bir üretim var ve çeşit olarak, kalite olarak da hiç denge bozulmadan devam eden bir üretim modeli var Antalya'da. Güneş enerjisi, güneş panelleri sayesinde günlük elektrik tüketimimizi bu paneller sayesinde karşılıyoruz. Yani kendi ürettiğimiz elektriği sistemde tüketip herhangi bir dışa bağımlı, enerji bağımlı olmadan bir üretim projesidir bu. Bu konuda çok memnunuz. Güneş enerjisinin verimliliği, güneş enerjisinden elde edilen e, tüketimde kullandığımız durumları göz önüne aldığımızda bizim ekstra enerji maliyetimiz olmuyor. O günden bugüne sağlıklı şekilde kullanıyoruz ve çok memnunuz.